Abi sayı azalmadı ya.
Sağ değil abi.
Sayı azalmadı ya.
Kanka yapma, riskini al ya.
Dolu abi orası kesin.
Önümüzde.
Atıyorum ben abi zaten.
Al bunu al, buna.
Burası burası.
Burası boş.
Dolu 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 dolu.
Baygın bir. Karşıya boş mu? Memo oraya da almamız lazım.
Yukarısı var. Beyler burada biri vardı ha. Burada biri var.
Aynen sesi geliyor.
Beyler adam var. Ay burada. Ya baygınıma sıktılar.
Tamam
Dışarıda bir yerde biri daha var ama. Bakamıyorum ya.
Bekle, sis atıyorum.
Baygını çalacaklar ha.
Abi baygınları çekin bence.
Tam köşede.
Marked a location.
Nerede ki?
Şurada köşede.
çekemiyorum.
Burada şurada.
Enemies ahead.
Çalmış bile olabilirler.
Dışarı arkaya dikkat et. Arka tepe.
Tamam aldım.
Güzel.
Bir tane daha baygınımız var bizim.
O gitti gitti. Nereden ateş ediyor?
Bunu aldık kanka.
Evden mi?
Ersin bak, verdim iki kapı bu eve gelebilir.
Ersin evde.
Gel iki kişi oynayalım bu evde gel.
Tamam hadi hadi. Şu kapıyı bir kapatacağım ya. Lan binemiyorum. Kapıyı açıp mı sıkıyor? Ben göremiyorum adamı çünkü.
Memo burası çok açık ya.
Aynen kanka.
Pencereden sıkıyor ya.
Her taraftan yeriz mermiyi vallahi.
Evet. İşsizlik oluruz ya buradan.
Biz var ya dışarıda oynayacağım ben ya.
Kanka şu smoke alsana.
Ya şu arka taraf var ya bak. Bir dakika.
Memo şey eve baksana bir çıkacağım.
Bakıyorum bakıyorum.
Sait, Sait gelsene kanka. Bak burası çok iyi ha.
Kanka açıktan falan yakalanırsak nane yeriz ya Ersin.
Nasıl kime yakalanacağız? Hemen sesi gelir. Üstümüzün hemen sesi gelir zaten.
Ya şu taraflardan falan yakalanmayalım.
Enemies ahead.
Abi şurası dolu, şurası dolu. Bak bana sıkıyor. Hala sıkıyor.
Enemies ahead.
Aynen. Bana da sıktılar valla.
8x bıraktım.
Bak mantar dolu. Karşımız dolu. Ona göre dikkatli olun. Yatıyor herkes. Çok açık vermeyin abi.
Okay bro. Oo yukarısı aynen. Sen bayılmayacaksın ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi.
Aracı mı çektin? Lan ben de düşündüm de orası sıkıyor diye bir şey yapmadım.
Aynen. Memo Memo yapma. Bir sis atsana evin içine.
Kanka karşıdaki beni bekliyormuş.
Tamam Ersin abi beni kaldırsın belki.
Bekle bak.
Ya araç her türlü lazım olur biliyor musun abi?
Aracı sisli alsaydın. Tamam alandayız.
Sis yok ki Ersin abi, sıfır sis.
Ben kullanmıyorum o yüzden. Şu an iki tane sisim var.
Ben de kullanmıyorum.
Loot'a baktım, loot'tan da çıkmadı biliyor musun?
Enemies ahead.
Mantar dolu kanka aynen.
Mantardaki S7, S7. Haberiniz olsun.
Nereden sıkıyor bize o Memo?
Kapıyı kırdım.
Biri mantardan sıkıyor beyler.
Ev işte.
Beyler sol üstümüze
Mantar
Enemies
araç
Karşı evdekine yine
ahead.
çıkıyor.
vurdum. Abi alanın ortası yine burası. Çok iyi.
Araç geliyor.
Enemies ahead.
yerimiz bayağı iyi.
İşaretledim.
Kafa gelecek bu arada.
Buraya mı atar bilmiyorum da. Bir tane geliyor. Aa burada.
Üstümüze gelecek.
Enemies ahead.
Sağına dikkat edersin.
Abi şuraya da dikkat et, orada yatan var.
Tamam.
Enemies ahead.
Bak silah sesi geldi şu taraftan abi.
Aynen oradakilere bayağı hasar verdim de.
Enemies ahead.
Beyler mantarın önüne smoke gelmiş. Dikkatli olun. Şurayı bir alabiliriz ha geçer.
Marked a location.
Ay eve kafa attılar biliyor musun?
Sağımızda araba sesi aldım.
Benim magi. Benim magi'ydi.
Yok sen değil, buggy değil, buggy değil.
Ona...
Toros sesi aldım.
Değil mi? Ha.
Sonra şu an ben bindim şu ankine.
Yok.
Kanka mantar alan dışı
Geldi.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
bak. Tepede durdu o zaman.
Bir canı var abi. Bir can. Beyler burayı bombalayacaklar full.
Bombalasın.
Göstermiyor.
Ama üst taraf bizi korur ya herhalde.
Üst taraf onlar zaten.
Bir kill daha çektim.
Baygın mıydı?
Aynen.
Hmm. O smoke'lar onaymış demek ki kanka.
Sesi aldınız.
Beyler Toros durdu mantarda. Mantar alan dışı var ya.
Alan dışı aynen.
Şu sis ne? Gitmedi.
Abi.
Gördü ya.
Şurada bak.
Enemies ahead.
Çıkamadım son mermiye.
Böyle dışarıdan oynamamız lazım. Adamlar bak önümüzden geçecek.
Geçemez zaten onlar pusular bizi ya.
Hala oradalar Ersin abi.
Kanka sol çaprazımız falan var.
Evet evet.
Alan verdi beyler. Şu arkamızı temizlemeden gitmeyelim ama bence alana.
Bayağı iyi. Arkamız bak şurada şurada.
Marked a location.
Tamam. Musab benim yerimi görüyor musun?
Neresi abi?
Burası. O tepeden çıkmayın.
Evet.
Tamam mı? Bekle, taranıyor çünkü. Bak ben bir tane sis atacağım.
Tamam burası sisledi beyler.
Bir tane sis atacağım. Buradan gelseniz abi.
Abi gelelim mi burayı tutalım.
Kanka şu arkayı ben tutacağım ya. Bırakmayacağım. Onlar çünkü arkamızdan gelirse bizi bayağı bir sıkıntıya sokarlar ya. Ben arkayı tutacağım mantar tarafını. Şu evde bir kişi.
Buggy'yi sisliyor.
Marked a location.
Musab yapma. Musab yapma.
Sağdaki de 2-3 kişi var.
Binsinler bırak. Binmeye giderken ben vuracağım zaten.
Buggy'ye bindi karşısı.
Abi kask yelek sıfır bu arada.
Çektim onu.
Helal.
Alana beyler, alana. Alana.
Onu alamadın mı lan? Kanka.
Kalmadım kanka ya.
Geldi önümde.
Baygına vurdum da ölmedi.
Ben alandayım. Beyler şurayı almanız lazım. Bak boş.
Enemies ahead.
Şu an boş.
Beyler Toros'u çekseydiniz.
Bayıldım. Kanka bak şuraya çık, şuraya çık, kesin vuruyorsun bak.
Hepsi öldü.
Enemies ahead.
Oraya çık.
Ersin
Alttakilerin hepsi öldü.
Güzel.
abi canım yok, canım yok.
Bir sürü adam var.
Alttakilerin hepsini aldım. Kanka şurada iki kişi vurdum, haberiniz olsun.
Enemies ahead.
Kanka dikkat et.
Ersin abi drop'a gidebilir miyim? Kas yeleğim yok.
Karşıda kayanın arkasında. Alan onlarda yalnız ha.
Tam gel lan sen.
Hangisinde Memo? Bak şuradakiler.
Şurada. Şurada şurada.
Enemies ahead.
Ha tamam.
Ah be. Musab.
Ersin.
Ah.
Yapma abi. Ben nasıl çıkacağım? Beyler. Sesim yok.
Ah.
Kanka biz de çıkamayız alan adamlarda.
Ya koşarak gidip bagin oraya yatabiliyorsun.
Diğer
Sorun yok orada.
Kanka bizim tek çaremiz sağ alttan girmek.
Bagin oraya gidip yatabilirsin. Koş yat. Tamam.
Memo gidemeyiz şu an. Şuraya bak.
Neyse.
Beyler ben kafa atacağım, tarayacaksınız. Beyler bagim var.
Musab sen bizi koru. Tamam sen kapat, sen kapat.
Bagim var, bagim var.
Çok mantıklı, çok mantıklı. At kafayı.
Yelek gitti benim beyler.
At kapıyı. Adamsın işte burada. Alta alta alta.
Ay canı çok az ya. Canı çok az.
Musab.
Abi
Bak A burası Musab. Olman gereken yer burası.
Abi solda. Nereden bileyim orada adam. Abi çok bildiğin adamlara kale
Oğlum ne alaka,
Memo.
yapılmış ya.
çukurdan oyna işte. Bizimkileri içeri sok. Olayın bu olacaktı senin. Orası
Bilemedim alttan. Memo. Piklemişlerdi aynı anda kanka hepsi.
Adamlar 3. İkinci olduk zaten.
Nice try.
Size vermem ya.
Bırak kendini, bırak bırak.
Öleyim.
Üçüncü. İkinci zaten.
Nice güzel.
Adamlar 3.
Ah be.
Ya abi sol abi nasıl kale gibi olmuş yine adamlara ya.
4 ve 3.
Böyle bir şey var mı ya? Bildiğin kale olmuş ya.
Ama bak dedim ya size, şu solu alın dedim ya, üst tarafı. Orayı alsanız tamam mı? Biz de iki kişi aşağıdan yoracağız.
Abi orası da çukur biliyor musun? Orayı da almışlar zaten.
Yok yatarak. Yatarak yukarı doğru çıkacaksın. Yok bunlar sadece. Bu üçlüydü sadece orada olan.
Tamam işte beni oradan vurdu o dediğin yerden.
Benim vurulduğum yer var ya. Oradan yukarı doğru mesela.
Hı?
Sen yatarak gideceksin abi. Normal yürüyerek gitmeyeceksin zaten o. Onu diyorum.
Alan çizgisi gene tam o kayada kanka ya. Adamlar her türlü alanda.
E tabii tabii ya. Ah be.
Ya bir sis falan olsa var ya alırdık ha.
Biz gene şey yapmıyoruz, korkmuyoruz.
Sis yok ki.
Gerçekten alırdık. Bir tanesi olsa.
Kıtlık mı var ben anlamadım ki ya. Adamlarda da sis çıkmadı ha. O vurduklarımızdan.
İki tane adamın lootuna baktım, sis yoktu kanka.
10 kill 22 puan kanka.
İkincilik 12 puan mı?
Aynen kanka.
Güzel güzel, iyi puan aldık vallahi. Memo
Oğlum güzel
Ha solda.
tam ben koşarken pikleseymişsin var ya, iki kişi açığa çıktı biliyor musun beni vurmak için.
bir oyun ya.
Sana açığa çıkmış olmalı. Ben altlarından yedim çünkü.
Kanka ben onlara sıktım biraz da çok geç ya.
Ya bana sıkan var ya abi çukurdaymış. Orası orada çukur varmış. Ben şey sanıyorum, düz yer sanıyorum.
Adamlar iki kişi aynı anda pikliyor biliyor musun?
Lan Musab. Sen kafa attın. Biraz çukura niye girmedin?
Abi solda adam olduğunu bilmiyorum ki.
Yok solun önemi yok.
Şimdi çukurda kal.
Sen çünkü tam dibine attım. Adam hemen sana çıkacak. Sen çukura atacaksın ki adam sana çıkmaya çalışırken ekip arkadaşını vuracak. Sen açık vermiş olacaksın yani o şekilde. Sen dibine gittiğinde ekip arkadaşın da onu göremez.
Nice try kanka. Sağlık olsun, daha yapılacak bir şey yok ya. İyi oynadık.
Neyse aynen.
Sessizlik bizi bitirdi abi. Sis çıksaydı map'te bir şeyler yapardık.
Ersin abi sen ölmeseymişsin alıyormuşsun.
Ya tabii aynen. Alırdık.
Çok beleşe gittin orada ya.
Ya oğlum ben drop'u alıp yatıp gidecektim biliyor musun? Drop'u da sana salınca ben de geri gittim yattım oraya ya. Yoksa ben yukarı doğru çıkacağım. Baktım kimse gelmedi. Ben yukarıdan yılanlamaya gidecektim.
Arkadan var ya Ersin. 3 kişi ben ne vurdum ben. Arkadan geliyordu hepsi. Açıktan böyle
Alanı ölenler olmuştur. Kesin zaten.
bizim evden geliyorlardı. Aynen aynen. Alanlar da oldu.
Valla drop uğruna öldük ya. Harbi diyorum. Drop uğruna gittik. Yoksa adamlara çok rahat kafa atıyoruz. 4 kişiyiz yani düşün. Yok ama oynardık oradan. Bakayım odaya attılar mı? O da geldi. Atıyorum size.
At kanka. Ama güzel maçtı ya. Sardı.
Evet iyiydi.
Geldi kanki. Abi böyle bir alan vermezsin ya. Bildiğin al, win'i alın alanı yani. Hani normal düz alan olsa, taş maş olsa eyvallah. Bildiğin böyle çukur var böyle oval ve her yere açılabilecek. Öyle bir çukurdalar.
Adamın arkasından
Bir de oraya rushlamak çok sıkıntı. Anca iki kişi araçla kafa atacaktı, diğer ikisi bakacaktı. Dört olsak onu yapardık ya çok rahat.